Teknoloji dünyasından herkese merhaba. Bu videoda sizlerle lydsto markasına ait S bir U V sterilizasyonlu ve çöp kovalı robot süpürgeyi inceleyeceğiz. Kutu içeriğinde olanları masanın üzerine çıkarttım. İlk başta sizlere onlardan bahsedeceğim. Daha sonrasında süpürgenin detaylı özelliklerini, uygulama kurulumunu, uygulamaya eklenmesini, süpürme ve paspaslama testlerini sırasıyla yapıyor olacağız. Şimdi kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı ve tabii ki videomu beğenirseniz kesinlikle alt taraftaki beğen tuşuna basıp beğenmeyi unutmayın. Şimdi ilk etapta süpürge hakkında söyleyeceğim. Süpürgenin yüksekliği. Çünkü birçok insan süpürgenin yüksekliğine takılmakta. Bu süpürge lidar sensörü olduğu için diğer bütün lidar sensörlü modellerde olduğu gibi dokuz nokta sekiz santim yüksekliğinde. Evinizdeki eşyaların altının mesafesini ölçüp ondan sonra süpürge almaya karar verin. Fakat şunu da göz önünde bulundurun. Artık piyasada hemen hemen bütün modeller lidarlı yapıya sahip süpürgeler olmuş oluyor. Yani alacağınız süpürgenin yüksekliği yine ortalama bu raddelerde olacak. Çok daha düşük yüksekliğe sahip süpürgeler almak istiyorsanız birçok özellikten vazgeçmeniz gerekiyor. Örnek kovalı olması, örnek akıllı haritalandırmayı doğru şekilde yapamaması veya birden fazla harita kaydedememesi gibi özellikler maalesef ki lidar sensörü olmayan süpürgelerde bulunmuyor. Onun haricinde bu süpürgede beş bin iki yüz miliamperlik bir batarya var. Bu beş bin iki yüz miliamperlik batarya sayesinde süpürge yüz seksen ila iki yüz dakika arasında çalışma sağlıyor. Bu arada ortalama olarak iki yüz iki yüz kırk metrekare civarında da evlerde temizlik yaptığı robot süpürge verileri arasında çıkmakta. Benim de evde yaptığım testte robot süpürgenin, yani matematiksel bir hesapla robot süpürgenin ortalama iki yüz on metrekarelik bir alan süpürebileceğini ortaya çıkartmıştım. O videoyu pek tabii ki yayınlamadım. Sadece evimin içerisinde birkaç yaptığım temizlikte kaç metrekare alanı kaç dakikada temizledi ve kaçlık şarjı gitti şeklinde testimi yaptım. Ve dediğim gibi bu şekilde bir sonuca ulaştım. Bu arada robot süpürgenin bu tam kapasitede çalışması minimum emiş gücünde yapılmış testlerde geçerli. Örnek veriyorum, evinizde her taraf halıdır. Robot süpürgeyi maksimum emiş gücünde çalıştırırsınız. Bu süre pek tabii ki hızlı bir şekilde aşağı düşecektir. Dediğim gibi bunu karıştırmayın. Robot süpürgelerin emiş gücü testi yapılırken sessiz ayarında emiş gücü testi yapılır ve sürede buna bağlı olarak kullanıcılara bildirilir. Robot süpürgenin içerisinde üç yüz elli mililitrelik bir toz ve ayrıca iki yüz elli mililitrelik de bir su haznesi bulunmakta. Bu robot süpürgenin içerisindeki toz haznesinin miktarına çok takılmayın. Yani en azından kovalı modellerde takılmayın. üç yüz elli mililitre gerçekten aslında büyük bir e, kutu. Ancak bunun bu şekilde bir çöp haznesi, çöp kovası olduğu için siz zaten o içerisindeki süpürgenin altındaki üç yüz elli mililitrelik hazneye çok fazla dokunmayacaksınız.
Süpürge temizliğini yapacak, ardından istasyona yanaşacak ve sizin uygulamada ayarlayacağınız seçeneklere göre vakumlama işlemini burada görmüş olduğunuz üç litrelik çöp kovasının içerisine aktaracak. Bu arada çöp kovasına gelecek olursam çöp kovası üç litrelik bir hacme sahip ve ozonla sterilizasyon işlemi yapıyor. Sterilizasyonu nasıl yaptığını ve sterilizasyon yaparken ekranda ne çıktığını ve pek tabii ki içerisinde bir e, ozon bir ışığı var, bir şey var. Tam olarak anlamadım ama oradan gelen sesi sizlere dinleteceğim. Göreceksiniz zaten. Bir, bir şey yapıyor orada ama tam olarak ne yaptığını açıkçası tabii ki ben bir ölçüm yaparak bilemediğim için ozonla sterilizasyon yaptığını söyleyebiliyorum. Diğer hemen hemen bütün modellerde olduğu gibi bu süpürgede iki santimlik engelleri rahatlıkla aşabiliyor. Şimdi size kutu içeriğinden çıkanları göstereceğim. Ardından pek tabii ki süpürgenin diğer detaylı özelliklerini de beraber inceleyeceğiz. Kutunun içeriğinden şöyle gördüğünüz gibi yirmi tane, hatta yirmi tane falan var muhtemelen burada. yirmi tane tek kullanımlık mop çıkıyor. Yani siz eğer şu mopu, yani şurada gördüğünüz bezi yıkamak istemiyorsanız, o gün üşendiniz atıyorum. Buradaki tek kullanımlık moplardan bir tane buraya takıyorsunuz. Veya evinizde çok berbat durumda kirlenmiş bir alan vardı. Bir şey döküldü, bir şey orayı berbat bir hale getirdi. Bunu o kadar kirletmek istemiyorsunuz. Tek kullanımlık moplardan bir tanesini bunun altına takıyorsunuz ve süpürgeyi orada paspaslama işleminde çalıştırabiliyorsunuz. Bu yüzden şu yirmi tane olayı gerçekten güzel olmuş. Bunun içerisinde kullanılan üç litrelik bir çöp poşeti var demiştim. Bu çöp poşetine ek olarak paket içeriğinden altı tane daha bu şekilde çöp poşeti çıkmakta. Bakın her birini bu şekilde paketli bir biçimde bunun içine koymuşlar ve bunu da bizlerin kullanımımıza sunmuşlar. Bu altı tane demek kullanıma bağlı olarak, şimdi tekrardan söyleyeyim bunu da, kullanıma bağlı olarak bu altı tanesi sizi iki sene götürecektir. Nasıl diyeceksiniz? Normalde her gün çalıştırıldığı takdirde, yani robot süpürgeyi her gün çalıştırıyorsanız bunun içerisindeki o toz torbasının ömrü ortalama bir bir buçuk ay civarında. Eğer siz robot süpürgenizi iki gün veya üç günde bir çalıştırıyorsanız bu süre pek tabii ki üç dört aylara kadar uzayacak. Bu altı tane yedek torba da size uzun bir zaman çok rahatlıkla yetecektir. Pek tabii ki altı tane torba bittikten sonra siz temin etmek isterseniz bu süpürgenin satıcısı yedek parça konusunda size yardımcı olacak, temini konusunda da pek tabii ki sizi yönlendirecektir. Robot süpürgenin içerisindeki su haznesinde bir elektronik su pompası var. Yani damlatma sistemiyle değil, elektronik su pompası vasıtasıyla paspaslama işlemini yapıyor. Şurada gördüğünüz gibi zaten çok basit bir kısım var. Burada üç tane nokta var. İçerisindeki elektronik pompa suyu buradan damlatıyor ve mopa eşit bir biçimde ıslatma yaparak zeminde de güzel bir temizlik sağlıyor. Bunda halıda mop kaldırma gibi bir özellik bulunmamakta. Yani bu modelde bu şekilde bir özellik yok. Soracak olursanız peşin peşin bunları söyleyeyim.
Halı üzerinde emiş gücü kontrolü var. Robot süpürge halının üzerine geldiği takdirde otomatik olarak emiş gücünü yüksek seviyeye çıkartıyor ve daha detaylı temizlikler yapmasına olanak sağlıyor. Yani örnek veriyorum, siz robot süpürgeyi standart ayarda çalıştırdınız, uygulama üzerinden de emiş kontrolünü aktif hale getirdiniz. Halının üzerine çıktığı takdirde süpürge emiş gücünü artırıyor ve halıda derinlemesine bir temizlik yapmış oluyor. Süpürgenin sesi gerçekten düşük. Diğer kullanmış olduğum modellere nazaran en yüksek emiş gücünde çalışmasına rağmen hiç neredeyse ses böyle sizi rahatsız edecek bir ses duymuyorsunuz. Sabahın saat yedisinde çalıştırdım. Ee, şöyle bir şey düşünüyordum. Eğer insanlar acaba rahatsız olur mu, uyanır mı diye. Yani yan odadan sesini ben duymuyorken insanların açıkçası rahatsız olacağını da pek düşünmüyorum. Vakumlama demişken robot süpürge maksimum emiş gücünde tam üç bin paskallık bir emiş sağlamakta. Bu da gerçekten açıkçası iyi bir özellik. Çok yüksek mi? Çok yüksek değil. Düşük mü? Düşük hiç değil. Piyasa koşullarının üzerinde, bir tık üzerinde bir emiş gücüne sahip bir robot süpürge. Ancak bu robot süpürgenin tek artı yanı üç bin pascal olması veya çöp kovası olması değil. Robot süpürgenin alt tarafında dört tane U V ışığı var. Bu U V ışıkları vasıtasıyla robot süpürge zeminde temizlik yaparken mikrop ve bakterileri, söyleyemedim, mikrop ve bakterileri yüzde doksan dokuz nokta doksan sekiz oranında yok etmekte. Yani tabii ki bunu benim test etme gibi bir şansım bulunmuyor. Fabrika verilerinde ne yazıyorsa sizlere bunu aktarmak durumundayım. Yani yere bir bakteri, mikrop döküp bunu U V ışını acaba öldürdü mü diye süpürgeyi şöyle iki üç tur üzerinde gezdirme gibi bir şansım olmadığı için maalesef ben de bu tür bilgiler vermek durumunda kalıyorum. Şimdi şunu soranlar olabilir. U V ışığı zararlı mı? U V ışığı göze geldiği takdirde zararlı. Ama bu robot süpürgeyi yapan firma şöyle bir şey yapmış. Siz robot süpürgeyi kullanıyorsunuz. Robot süpürge çalışırken, yani zemine temas halindeyken altında U V ışıkları yanıyor. Ancak siz robot süpürgeyi şu şekilde kaldırdığınızda tekerlekleri yerden kestiğiniz anda U V ışıklarını kesiyor ve kesinlikle size gelmesine engel olmuş oluyor. Yani bu gerçekten güvenlik için düşünülmüş güzel bir önlem. Robot süpürgenin U V ışıklarını zaten görebilmeniz için süpürme testini yaparken robot süpürgenin altını görebileceğiniz şekilde kamerayı yerleştireceğim ve ortamı tamamıyla karartacağım. Bu şekilde U V ışıklarını görebileceksiniz ve pek tabii ki şu şekilde kaldırdığımda ışığın söndüğünde rahatlıkla görebileceksiniz. Süpürge bünyesinde üç farklı harita kaydedebiliyor. Bu üç farklı haritayı dubleks, triplex veya farklı evlerde o süpürgeyi kullanacaksanız rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten harita özelliği harika. Şu üzerindeki lidar sensörü çok hızlı bir şekilde çalışıyor ve buralardaki sensörler vasıtasıyla da robot süpürge yön tayinini yine yaptığı için çok güçlendirilmiş, gerçekten doğru bir harita sizlere çıkartmış oluyor. Robot süpürgenin uygulama üzerinden tam dört tane emiş seçeneği var. Bir tanesi sessiz olmak üzere standart, güçlü ve max olarak dört farklı emiş gücü seçeneği görmektesiniz. Bu arada moplama özelliğinde de üç farklı seçenek var. Su seviyesini üç farklı seçenekte kullanabiliyorsunuz. Şimdi robot süpürgenin uygulamaya nasıl eklendiğini, ardından da süpürgenin süpürme ve paspaslama testini ve tabii ki daha sonrasında şu kovanın içerisinden neler çıktığını Tabii ki kovanın da içerisini birlikte görelim. Şimdi gördüğünüz gibi robot süpürgeyi istasyonuna yerleştirdim ve ardından sizler için şu an robot süpürgenin kurulumunu göstereceğim. İlk başta yapmamız gereken şey ekranda görmüş olduğunuz lydsto uygulamasını indirmek. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamaya giriş yapıyoruz ve bir kullanıcı adı oluşturuyoruz. Kullanıcı adı oluşturduktan sonra robot süpürge eklemek için sağ üst taraftaki artı tuşuna bir kez basıyoruz ve eklemek istediğimiz modeli buradan seçiyoruz. Mesela S bir modelini ekleyeceğiz ya. Size söylediğim gibi robot süpürgenin üzerindeki iki tane tuşa, yani şuradaki tuşlara üç ila beş saniye arasında basılı tutuyoruz ve Wi-Fi sıfırlama sesini duyacaksınız diyor. Ardından da yavaş ışıklar yanıp sönecek şeklinde ekranda gördüğünüz gibi yazıyor. Sonrasında bir sonraki seçeneğe gidiyoruz ve burada sizin evinizin ağının Wi-Fi şifresini ve Wi-Fi adını girmeniz istenmekte. Buradan iki nokta dört gigahertz'lik bağlantıyı seçmeniz gerekiyor çünkü bu robot süpürge beş gigahertz'i desteklemiyor. Diğer tüm modellerde olduğu gibi. Bunu da bağladıktan sonra tamam deyip bir sonraki menüye geliyorsunuz ve bir sonraki kısma geldiğinizde burada size robot süpürgenin ağına bağlanmanızı söylüyor. Robot süpürgenin ağına bağlanmak için de Wi-Fi'nize giriyorsunuz ve ekranda gösterilen lydsto X X X yazan seçeneği seçip robot süpürgenin ağına bağlanıp tekrardan bu ekrana dönüyorsunuz ve ardından Go to Settings şeklinde alttaki butona tıklıyorsunuz ve bir, bir dakika içerisinde robot süpürgenin kurulumu gerçekleşiyor ve sonrasında ekranınıza da şu şekilde S bir olarak geliyor. Şimdi robot süpürgenin ben içerisine girdiğimde bakın burada bu oda içerisinde az önce yaptırdığım basit bir temizlik vardı. Onun görüntülerini görebiliyorsunuz. Şimdi ilk etapta üst taraftaki kısımdan başlayacağım. Alan temizleniyor dediği yer robot süpürgenin en son temizlikte yapmış olduğu temizliği göstermekte. Kalan pil seviyesi de şu an robot süpürgenin mevcut pil seviyesini ve temizleme süresinin ne kadar olduğu da sağ tarafta gördüğünüz gibi yazmakta. Şuradan alan temizliğine başlayacak olursak, eğer bir harita çıkartmış olsaydım alan temizliğini buradaki noktaya basıp oda oda evin içerisinde seçip alan temizliğine gönderebilirdim. Sabit nokta temizliği dediği şey de robot süpürgeyi isterseniz işaret edilen yeri süpür veya yerinde süpürme yapılıyor şeklinde seçeneklerle süpürme işlemini yaptırabiliyorsunuz. Yani siz süpürgeyi isterseniz alıp bir noktaya koyup yerinde süpürme yap diyerek bir buçuk metrelik alan içerisinde kilitli bir temizlik yaptırabiliyorsunuz. Bölümlü alan temizliği de gördüğünüz gibi ekranda istediğiniz boyutlarda bir alan seçerek o alan içerisine robot süpürgeyi yönlendirip temizlik yapmanızı olanak sağlıyor. Mod ayarlarına geldiğimizde robot süpürgenin emiş gücü seçeneklerini burada görüyoruz. Alt tarafta da paspas taktığınız zaman silme suyu miktarını ayarlayabiliyorsunuz. Yalnızca silme diyecek olursanız robot süpürge paspaslama yapacak, herhangi bir şekilde e, moplama haricinde işlem yapmayacak. Özel mod dediğiniz takdirde bir harita çıkartıyorsunuz ve size daha öncesinde söylediğim gibi oda oda Emiş gücü ve su damlatma seçeneklerini seçiyorsunuz. Harita düzenleme kısmına geldiğimde yeni bir harita daha henüz çıkartmadığım için bunlar harita çıkarttıktan sonra aktif olacak. Kısıtlanmış alan ayarı yapabiliyorsunuz. Alanları bölüp tekrar birleştirebiliyorsunuz. Özel mod dediğim az önceki bahsettiğim odalar arasındaki farklı emiş gücü modu. Haritam kısmı da burada robot süpürgenizin içerisinde kayıtlı olan haritaların tamamını gösteriyor. Şimdi bakın, ben bu haritayı seçebilirdim. Bu haritayı seçtiğim takdirde, alt taraftaki haritayı seçtiğim takdirde evimin bir önceki çıkarttığım haritası ortaya çıkacak. Ben şu an bunun üzerinden devam edeceğim. Hatta bunu da biraz sonra sıfırlayacağım. Alan ekle dediği de buraya isterseniz bu şekilde alanlar ekleyebiliyorsunuz. Robot süpürgede bir temizlik yaptırmak istediğinizde veya direkt olarak temizliğe başlatmak istediğinizde bu ekrandayken sağ alt taraftaki başlat tuşuna basıyorsunuz. İstasyona dönmesi için de sol alt taraftaki şarj et butonunu kullanıyorsunuz. Sağ üst taraftaki üç noktaya tıklıyorum ve robot süpürgenin menülerini şöylece size göstereyim. Zaman ayırmalı temizlik dediği robot süpürgenin haftalık, günlük planlar yapmanızı olanak sağlayan menü olmuş oluyor. Uzaktan kumanda robot süpürgeyi bu şekilde uzaktan kumanda etmenizi olanak sağlayan menü olmuş oluyor. Ses seviyesi şurada üst taraftakine takılmayın. Küçük, orta, küçük yazıyor ya, en sağdaki yüksek ses demek. Bakın şimdi.
Buradayım.
Gördüğünüz gibi robot süpürgenin konuşmasını buradan ayarlayabiliyoruz.
Buradayım.
Türkçe seçeneği de pek tabii ki var. Ardından geri geliyorum. Burada ikincil temizleme, tek bir temizleme de diyor. Örnek oda çok kirli. Siz sadece bu temizlemeye özgü ikinci bir temizleme de istiyorsunuz. Odada iki tur atsın istiyorsunuz. Buraya basıp bunu aktif ettiğinizde o şekilde bir temizlik yapıyor. Kenarları takip eden temizlik dediği şey de yine tek bir temizlemede, zaten yanında da yazıyor. Bunu açık bıraktığınız zaman ilk süpürge, yani ilk süpürme işlemi yaptığında sadece kenarları temizleyecek ve o şekilde temizliğe devam edecek. Rahatsız etmeyin modunu açtığınız takdirde robot süpürge belirli, sizin belirteceğiniz saat aralıklarında size herhangi bir bildirim vermeyecek. Cihaz paylaşımı dediği robot süpürgenizi başka kullanıcılarla veya evinizde beraber yaşadığınız ailenizin diğer fertleriyle de paylaşabilmenize olanak sağlayan menü. Otomatik basınç artırma dediği şey halıların üzerinde vakumlama işlemini artırıp ya da artırmayacağını ayarlayacağımız şey. Bunu açık bırakacak olursanız halıların üzerinde otomatik emiş gücünü artıracaktır. Toz toplama yardımcısına geldiğim zaman bakın tozları ben şu an hiçbir zaman toplama olarak ayarladım. Veya temizlik sonrasında bir temizlik, iki temizlik, üç temizlik olarak da ayarlayabilirsiniz. Toz toplama dediği şey şurada görmüş olduğunuz çöp kovasının robot süpürgenin içerisindeki tozları toplama seçeneği olmuş oluyor. Bunu tek temizlik sonrası diye de ayarlayabilirsiniz. Her temizlikten sonra süpürge otomatik olarak istasyonuna döner ve içerisindeki kirleri boşaltır. Şu tozu derhal toplayın dediği de bastığınız anda robot süpürgenin içerisinden bütün pisliği içine çekiyor. Şu an çok gürültülü olacak diye şu an için yapmıyorum. Biraz sonra yapacağız onu. Harita sıfırlama. Şu an mevcut haritamı da zaten sıfırladım. Ürün kılavuzu zaten kutunun içerisinde çıkan ile aynı. Burada robot süpürgenin yapmış olduğu temizliklerin kayıtları. Bu alt tarafta sarf malzemelerin bakımı, gördüğünüz gibi yan fırça, döner fırça, filtre ve sensörlerin Burada kullanım ömürleri yazılıyor. Sensörün kullanım ömrü dediği belirli periyotlarda sensörleri silmeniz cihazın daha rahat çalışmasına olanak sağlayacaktır. Ve ardından burada cihaz adı ve cihaz ayrıntıları ve pek tabii ki alt tarafta sürüm güncelleme işlemi bulunmakta. Robotu ara dediğinde bastığınız zaman robot buradayım buradayım diye bağırıyor. Şimdi ilk etapta bir harita çıkartma işlemi yapacağız. O yüzden süpürgeyi çalıştıracağım ve siz de birlikte süpürgenin oda içerisindeki çalışmasını ve harita çıkartmasını izliyor olacağız. Evet, şimdi temizliği başlat seçeneğine basıyorum ve robot süpürgeyi standart emiş gücünde çalıştırmaya başlıyorum.
Temizliğe başla.
Şimdi ben robot süpürgeyle sizi baş başa bırakıyorum. Çünkü burada temizleme işlemini yaparken benim konuşmamın açıkçası pek bir anlamı olmayacak.
Toz toplama tamamlandı.
Gördüğünüz gibi toz toplama işlemini de şu an yaptı.
Şarj ediyor.
Şarj ediyor dedi. Şimdi robot süpürgenin şu ön tarafındaki led göstergelerden ben size bahsedeceğim. Bakın netleştiğinde hemen gösteriyorum. Burada robot süpürgenin şarj olduğunu, bu kısımda da ozon sterilizasyonun şu an yapıldığını söylüyor. Şimdi çöp kovasını ben sizlere göstereceğim. Şu şekilde kapağı açtığımda karşıma gördüğünüz gibi çöp haznesi gelmekte. Çıkartmak çok basit. Yine toza kire hiçbir şekilde eliniz değmiyor. Şöyle kaldırıp çekiyorsunuz ve bakın kapalı. Ve bakın şurada kırmızı ışık bir yanıyor. Bir kırmızı ışık var ve oradan bir ses geliyor. Bakın sesi size dinleteceğim.
Şu an bu ozonla sterilizasyonmuş. Ee, yani değişik bir de koku var. Ama bu çöp kokusu şey kötü bir koku değil yani. Bunu tekrardan yerine takmak için bu şekilde yerleştiriyorum ve yerleştiremiyorum ve <laughs> çıkartıyorum ve buraya gördüğünüz üzere takıyorum. Şu an bunun içerisinde ozonla sterilizasyon devam ediyor. Robot süpürgenin süpürmesi bu şekildeydi. Gayet seri bir biçimde süpürme yapıyor. Bu arada e, çöp kovasının, daha doğrusu çöp poşetinin içinde neler var onu da bir beraber bakalım da. İki süpürme yaptım sadece ve iki süpürme içerisinde baya baya iğrençlik birikmiş. Bunu bu şekilde boşaltıp kullananlar da var. Ben çok tavsiye etmiyorum açıkçası. Hani bu dolduğunda gidip yenisinin alınması açıkçası daha temiz, daha hijyenik olacaktır. Ancak pek tabii ki öyle tercih ederseniz öyle de kullanabilirsiniz. Ancak tekrar tekrar söylüyorum, ben kesinlikle bunun içinin boşaltılıp tekrardan kullanılmasından yana değilim. Mikroplarla savaşalım derken mikropların esiri olmayın. Şimdi robot süpürgenin size çöp haznesini onu da göstereyim. Süpürgeyi istasyondan çıkartıyorum. Bu şekilde arka tarafındaki hazneyi almak için parmağımla şuradan bastırıyorum ve çıkartıyorum. Bu combo bir hazne.
Toz kutusu dışarıda.
Gördüğünüz gibi zaten toz kutusunu çıkartınca atarlanıyor. Bu combo bir hazne içerisine hem su hem de toz alma işlemini yapıyor. Suyu pek tabii ki siz dolduruyorsunuz. Paspaslama kullanılıyor. Toz haznesini de şuradan görebilirsiniz. Bakın burayı açtığımda her ne kadar buradan kirleri robot süpürge istasyonunun içine alsa da bazen şu kapakçığın üzerinde parçalar kalıyor. Bunları da belirli periyotlarda sizin temizlemeniz gerekecek. Robot süpürgenin HEPA filtresi bunun içinde gerçekten sağlam bir HEPA filtre ve üç katmanlı bir filtreleme özelliğine sahip. Bunu buradan kapatıyorum ve şöyle bakın şuradan mesela içine vakumlama işlemini yapıyor şuranın içine. Bunu tekrardan yerine takıyorum. Şimdi süpürgenin içerisinde suda olduğu için bir paspaslama, bir paspaslama testi de yapacağım.
Toz kutusu takıldı.
Basit bir paspaslama testi. Ardından da videoyu sonlandıracağım. Açıkçası ben robot süpürgenin temizliğini beğendim. Zeminde güzel bir temizlik yapıyor ve köşelere gerçekten çok iyi giriyor. Şimdi robot süpürgenin ben paspasını altına taktım. Paspaslama işlemini yaptıracağım. Sadece belirli bir alan içerisinde paspas yaptıracağım. O alanı e, haritada seçtim ve mod ayarından su seviyesini orta, emiş gücünü de hatta sadece şöyle bakın sadece gördüğünüz gibi silme ayarına almış bulunuyorum. Tamam basıyorum ve ardından başlat dedim.
Alan temizliğine başla.
Temizlik tamamlandı. Şarj etmeye geri dön. Nemin ahşap zeminlere zarar vermesini önlemek için silme başlığının çıkarılması önerilir.
Gördüğünüz gibi uyarıyı da yaptı. Yani paspaslama bittikten sonra silme başlığını çıkart da yeri sürekli olarak ıslatıp parkeyi de kaldırmasın diyor. Açıkçası ben süpürgeyi beğendim. Süpürgeyle ilgili de söyleyeceklerim bu kadar. Son bir kez şu e, istasyona döndüğünde vakumlama işleminde görün, ardından videoyu sonlandıracağım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada ürünün satış linkini ben açıklamalar kısmında paylaşacağım. Şayet beğendiyseniz satış linki üzerinden satın alma işlemini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Toz toplamayı başlat. Toz toplama tamamlandı.